Değerli arkadaşlar merhabalar. Orta vadeli eğitim video serisiyle karşınızdayım. Bu video serisinde en önemli dikkate aldığım husus Halk Yatırım'ın analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları tablosu içerisinden konsensüs kararı olarak güçlü al ve al şeklinde açıklamaların olduğu şirketler içerisinden tercih etmeye gayret ediyorum. Gayet ciddi potansiyel teşkil eden şirketler var. Mesela burada Indes'e yüzde seksen beş denilmiş. Hemen aşağı iniyorum. E, Kardemir'e yüzde yetmiş beşler var. Gayet ciddi yüzde elli ikiler, yüzde kırk ikiler birçok şirkette bu noktada e, potansiyel biçilmiş durumda. Bankacılık endeksinde de yine e, bir yıllık beklenti olarak da yüzde elli beklentilerin olduğu şirketler var. Bu noktada ben de bu e, profesyonel kişilerin beklentilerin yüksek olan şirketler içerisinden e, tercihlerde bulunmaya çalışıyorum. Bu noktada orta vadede yani dört saatlikte trend vermesi benim için önem arz ediyor. Ayrıca bir şirkette bir ay ile üç ay arasında kalabilmeye gayret etmekte yine burada orta vadeli stratejide önem arz etmekte. Tabii ki bazen daha kısa, bazen daha uzun olan şirketler olabiliyor. Bu noktada e, zarar kes yapabilmek, e, kârdayken yeri geldiğinde çıkabilmek e, önem arz etmekte. Hemen şöyle bakalım, en son şirket Koç Holding'i dahil ettim. E, bu noktadaki işlemleri Twitter'dan da yayınlıyorum. Koç Holding'i tekrar eklediğimi şöyle hemen size göstermek istiyorum haberini. E, ve şöyle hemen tekrar bakalım. E, en sonda Şok Market'ini yine burada yüzde üç virgül sıfır iki sadece bir e, artı performans ile listeden çıkardığımı yine Twitter'dan da yayınlamıştım. Bu noktada yeri geldiğinde bakın zararlar da oluşuyor. Burada e, yan taraftaki tablodan da çıkış yaptıktan sonra ne kadar daha düşmüş, bunlar da yine gelecek için bir referans oluyor bana. Hemen şöyle bakalım, e, Koç Holding son eklediğim şirkette ne gibi durumlar var? Bakın günlükte bulutuna bir temas var. Bu noktadan bir tepki verebilir şeklinde düşünmemden kaynaklı. Şirket e, ciddi potansiyelli bir şirket. Hemen bakalım e, konsensüs kararı olarak da nasıl bir beklenti varmış Koç Holding'e. Hemen bir görelim. Koç Holding evet otuz lira doksan dokuz kuruşluk bir beklenti var. Şu anda yirmi iki lira otuz kuruşlarda. E, ben e, şöyle hemen bir de dört saatlik durumunu da göstermek istiyorum. dört saatte bakın şu bölgeden destek görebileceğini düşündüğüm için dahil etmiştim. Bir aşağıya gitti. Bulutunu kırmadığı için de bu takibe değer gördüm ve şu anda yukarıya atmış durumda. Bir buralardan e, rallisini tekrar bekleyeceğiz. Çok güçlü bir rally vermişti öncesinde. Bakın bir al sinyali buralardan var. Sat sinyali buralarda çok ciddi bir rally verdi şirket. Bakın finish indikatörü şu bölümü kar yazdı. Hemen Rama indikatörü de aşağı yukarı şu bölüme kadar kar yazmış. Daha güzel seviyelerden. E, şu anda çıkışlar yapıldı. Aslında tam anlamıyla bir giriş sinyali bu noktalardan gelmese de e, açıkçası bir e, tepki gelebilir şeklinde giriş yaptım. E, tabloya ekleme yaptım. Tabii aşağıya durumlarda da stop e, kes anlamında bir e, çıkış yapmak gerekiyor. Şöyle bakalım şu bölgelerden eğer tekrar geri dönecek olsa yirmi bir seksenlerin aşağısı stop loss olunması gereken seviye olarak durmakta. Hemen şöyle TradingView taramasına şöyle bir bakalım. Bu noktada hangi hususlardan yararlanıyorum? Piyasa değeri bir milyarın üzerinde olan şirketler yer alabilecek. Yine piyasa defter ortalaması iki buçuğun altında olan şirketler. F K'sı on beşin altında olmasına dikkat ediyorum. Yıllık performansı iki katından fazla primlenmemiş olmalı. Ratinginde güçlü al, al ve nötr şeklinde kararlar olmalı. Yine Ichimoku bulutunda Kijun-sen'in üzerinde olmalı. Yine E M A yüzünde üzerinde olmalı. Yani bu noktada birçok pozitif veriyi düşünerek e, tarama e, neticelendiriyorum. on üç tane de şirket çıktı. Bu şirketleri biraz daha yakından şöyle hep birlikte bakalım. En üstte e, Türk Telekom'unu görüyoruz. Şöyle şirketin yıllık performansı sadece yüzde bir virgül kırk olmuş Türk Telekom'un. Şöyle bakalım, çok güzel E M A yüz kırk dördünden tepki almış. Bulutunun da tam üzerinde gayet güzel bir seviyede ilerliyor. Önemli bir düşen trendini zaten Türk Telekom kırmıştı. Güzel bir rally yaptı. Bu noktada bir dinlenme, buluttan da tekrar tepki şeklinde ilerleme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum Türk Telekom için. Tepkiler var mı? Evet, bu noktada bakın finish indikatörü bir pozitif sinyal vermiş. Rema daha başlayamamış o sinyali vermeye. Hala temkinli ama ben bir e, bulut üstü bu seviyeden tepki gelebilecek e, bir potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Hemen diğer şirkete bakalım. dört saatlikte Bera'ya geçtik. Bera'daki durumlar nasıl? Bera şöyle bulutun içerisine girmeye çalışıyor. Bir tane atıyorsa diğeri e, negatif oluyor. Yani ikili bir giriş olmamış. Bakın son e, giriş çok ciddi. Bugün yüzde sekizlik bir giriş var. Tekrar bulutun içerisine bir giriş var. Yarınki dört saatlik veri çok önemli. Bulutun içerisinde tutunabilecek mi? E, bulutun içerisinde tutulursa öncelikli olarak şurada on bir yirmi sekizlerin üzerine atması lazım. Bu da önemli bir potansiyelli bir şirket. Çok önemli düşüşleri var Bera'nın. Şöyle biraz daha bakalım. E, çok cepli inişler var. Ben bu geplere doğru önemli atakların olacağını düşünüyorum. Bakın şu seviyelere kadar, yirmi üç liralara kadar e, daha e, şu gapleri kapatmak için bir e, rally gelmeli. Buna uygun şirketin e, potansiyeli var. E, bu noktada şöyle hemen hızlıca bakalım şirketin e, verilerine hemen bakalım. Bu noktada borç FAVÖK değeri bir nokta altmış dört ki e, bunu dört seviyelerine, beş seviyelerine kadar bazen bekleriz. E, bu noktada karın çok güzel geldiğini görüyoruz. Yine şirketin F K'sı dokuz, bir on bandı içerisinde, e, piyasa defter ortalamaları dört buçuklardan bugün bir buçuklara kadar da gerilemiş. Bu da güzel bir seviye olmuş. E, temel analizini ben beğeniyorum. Bu kadar ciddi düzeltmeden sonra bir de üzerine kar eklemiş. E şu bölümü bakın finish indikatöründe şöyle bir yeşil bölgeye geçtiği dönemlerde güzel ralliler başlayabilir. Daha bu hususlar gelmedi günlükte. Biz tekrar dört saatimize dönelim. E, şimdilik e, rally vermemiş durumda. E, evet, Albaraka Türk'e bakıyoruz. Albaraka Türk gayet güzel. Buradaki bakın E M A yüz kırk dördünü ne kadar uzun bir zaman sonra kırıp üstünde tutunabilmiş. Bu bir artık potansiyel e, trend anlamına geliyor. Yarın bir düzeltme yapıp tekrar atak yapar. Yani bu nokta e, düzeltmelerinden e, Korkulmadığı sürece böyle zikzaklayarak bir şekilde trendi yönü yukarı olabilecek durumda e, Albaraka Türk. Bakın E M A yüz kırk dördün üzerinde olduğu seviyeyi görüyorsunuz. Ne kadar ciddi ralliler var burada. Yine burada var. Yani bu E M A yüz kırk dört çok önemli. Bakın bulutu E M A'yı kırmaya çalışıyor. Hem bulutundan direnç görüyor hem E M A'dan direnç görüyor. E, tekrar bakın aşağıda kalmış bu bölüm. E, o yüzden E M A yüz kırk dördün üzeri bizim için mutlak önemli arkadaşlar. Evet, devam ediyorum diğer şirket ile. E, şu anda Albaraka Türk'te görüntü gayet güzel. Evet, G S D Holding, G S D Holding çok güzel zaten. E M A'nın ve bulutun üzerine bu bölgeden atmıştı. Şöyle bakın çok güzel. Bollinger Bandı'nın tam bu bölgeden Kijun-sen'den bir daha tepki. Bu bölgede şu anda takılıyor. Ee, güzel e, trendi devam etmekte. Pozitif yönde ilerliyor. İki indikatör de hala pozitif. Bakın şuralardan beri pozitif trendini koruyor finish indikatörü. Şu anda rallisi devam ediyor. Tabii ki çıkış yerlerinden yakalamak çok çok daha önemli. Ya da buradan hani bir E M A ile temas etse yüz kırk dört ile çok daha hoş olur. E, primlenince şöyle bir zikzak yapma durumlarından kaynaklı bir e, tekrar bir E M A dokunuşunu, bulut dokunuşunu ararım. E, G S'de şu anda trend yönü pozitif görülüyor. İş gayrimenkule bakalım. İş gayrimenkulde de bakın çok güzel buluttan çıktığı yer tutunuyor ve bu şekilde bir rally yapmış. Çok ince bulut var. Dikkatli olmak lazım. E M A'yı bakın kıramadığı bölümleri görüyorsunuz. Ne kadar uzun süre E M A'yı yüz kırk dördü kıramamış. Kırıyor. Bulutu da kırıyor. Böyle bir rally vermiş. Temkinli olmakta fayda var. E M A ile bir daha yüz kırk dört ile olan e, ilişkisini görmek gerekiyor. Yüzde çünkü bir on gibi e, E M A yüz kırk dört ile arasında fark açılmış durumda. Hemen devam ediyorum Arçelik. Evet, Arçelik de gayet güzel. Bakın bu noktadan E M A'nın üzerine atıp bulutun üstünde de tutunmuş durumda. Çok güzel bir potansiyel teşkil ediyor Arçelik. Bir de günlükteki değerlerine bakmakta fayda var. Günlükte de çok güzel. E M A'nın üzerinde, iki elli beşin de yüz kırk dördün de üzerinde. Bulutunun da bakın üzerine atmış. Arçelik için ben süreci pozitif görüyorum. Borç bölü FAVÖK dört beş arasında olmasını isteriz. Şu anda dört otuz dokuz, e, yani daha iyi olmalı. Ama bu noktada kurumsal değer bölü FAVÖK dediğimiz husus firma değeri bölü e, FAVÖK'te ise bir dört on dört bandına kadar aranırken bu noktada beş seviyeleri de çok güzel. E, şirketin e, bu noktada F D bölü FAVÖK'ün güzel olduğunu görüyoruz. E, bakalım şirketin F K'sına. beş yetmiş dokuzluk F K var. Gayet güzel. Bakın F K fiyat bölü kazanç, şirketin hisse fiyatı bölü hisse başına düşen yıllık kâra böldüğümüz değerdir. Şirketin karlılığını görmemizi sağlatır hisse, hisse fiyatına göre. Bu değerler de güzel. Şirketin bakın iki yetmiş piyasa defter ortalamalarından bir kırk beşlere kadar gelmiş. Bu da gayet ortalama güzel bir seviyelere inmiş durumda. E, Arçelik'te bir potansiyel teşkil ediyor bu yönleriyle. Hemen devam ediyorum diğer bir şirket ile. Bursa Çimento neler yapmış bakalım. Şöyle biraz büyütelim. Evet, bakın yine hareketli ortalamanın üzerine ve bulutun üzerine atmış bir pullback. Tekrar bir rally yapma potansiyeli var. Bu noktalardan bir al sinyali gelmiş. Şu anda herhangi bir sorun yok. Bu cim için yolunda ilerleyen bir süreç var. E, şu anda orta vadede yine pozitif durumda e, Bursa Çimento.
E, hemen devam ediyorum. Aygaz. Aygaz'da da yine bakıyoruz. Çok güzel bulutunun ve hareketli ortalama. Bakın bulut çok güzel destek pozisyonunda. Burada bir E M A'yı kırmış yüz kırk dördü ama bulutun yine e, altında kalmış. Burada hatta E M A'yı bile kıramamış. Çok güzel bir trend yönü pozitif yönde ilerliyor. Tepki gayet güzel gelmiş. Bakın şu anda yeşil bölgeye doğru gidiyor. Bir trend için yol almış durumda Aygaz. Şu an orta vadede ilerliyor. Bakın yeşil bölgeye geçtiği yerler böyle bir ralliye serüveni olmuş. Yeşil bölgeye geçtiği yerler. Bakın şuralar gelmiş. Yine yeşil bölgeye geçiyor. Yine bir e, Aygaz'dan da pozitif bir trend e, bekleyebiliriz. Şöyle de bir trend çizgisini de aşağı yukarı zaten şöyle bir çizgisi var. Trend e, kanalının yönü de şu şekilde belirlenebilir aşağı yukarı. E, bu bölüm içerisinde ortalamalarda buralarda zikzaklayarak ilerleyebilecek durumda e, Aygaz'da. Hemen devam ediyorum. Goody. Goody'de bakın ne kadar güzel E M A'dan takıldı. Bulut'un e, yine bu noktada e, daha fazla içeriye giremedi. E M A'dan takılıp şu anda pozitif e, durumda. Çok güzel, buradan da ilk yeşili vermiş. Yolunda ilerliyor. Rema indikatörü pozitif sinyal vermiş. İşler yolunda. Al sinyali bakın yeni gelmiş. Bu da güzel. E, Goodyear için de pozitif bir süreç var. E, Goodyear'ın da yine temel analizi gayet güçlü. F K'sı altı buçuk. Piyasa defter ortalaması bakalım iki elli altılardan gelmiş buralara. Gayet güzel. Daha aşağı seviyeler de var. Amenna, ama daha yukarı seviyeler de var. Ortalama bir piyasa defter ortalaması var şirketin. Bakın e, borç bölü FAVÖK e, dört seviyelerine kadar istediğimiz husus sıfır virgül otuz iki sadece. Çok güçlü FAVÖK'ler var. Borçlar az. Firma değeri bölü FAVÖK e, dört on dört bandında aradığımız husus üç virgül otuz üç. Çok e, kıymetli bir şirket bu yönleriyle de. E, şu anda orta vade içinde sinyalleri pozitif olarak görülüyor. Hemen devam edelim. Petkim'de de görüyorsunuz. Çok güzel bir şu noktadan çıkıyor. Geliyor, pullback'ini yapıyor. Şu rally'yi vermiş durumda. Çok güzel bir kazançlılık. Şu anda da yine yeşil bölgede ilerliyor. Bulutu tombul. İşler yolunda ilerliyor Petkim için. Yine e, şu anda rallisi devam ediyor. Çok uzun anlatmayacağım. Çimsa'ya bakalım. Çimsa'da da çok güzel. Bakın buluttan çıktığı yeri görüyorsunuz. Çok güzel bir rally vermiş durumda. Şu anda trend yönü pozitif. E M A'sının ve bulutunun üzerinde ilerliyor Çimsa. Ee, yine indikatörlerden de pozitif sinyaller var. Ege Seramik'e bakalım. Ege Seramik, evet şu anda bakın bulutunu kırması lazım. Şu anda benim için tamamdır, pozitif diyebileceğim durumda değil. Şuradaki zikzaklarına bakın, bir bu noktadan yine bu noktadan destek geldi. Bu bölgelerden zikzaklayabilir. Bakın buralar kritik noktalar. Hemen şöyle bakalım, on üç seksen altıların üzerinde bir pozitif takip olur ama yani bu kadar ciddi açıyla atak yaparsa zikzaklaması da beklenir. Ege Seramik'te daha dikkatli olunmasında fayda var. Evet, Korsa'ya bakalım. Korsa da çok güzel. Bakın bulutundan çıktığı yerden sonra tık E M A'ya geldi dokundu. Tık E M A'ya bir daha dokundu. Yolunda ilerliyor. Pozitif. Pozitif hala gayet güzel Korsa'daki görüntü de.
Korsa'ya bir de günlükte bakalım. Korsa'nın günlükteki verisi de gayet bakın güzel bir durumda. Yolunda, Bollinger Bandı'nın da üst bandında gayet güzel ilerliyor. Şuradaki kamasından çıktı ve güzel bir trend verdi. E, şu anda da pozitif süreç içerisinde. Bakalım borç bölü FAVÖK'ler iki küsürlerde gayet güzel. dördün altında. Şirketin firma değeri bölü FAVÖK dört on dört bandı içerisinde sekizlerde. Yine bu değer de güzel. F K'sı on bir, bir on bandından bir tık yukarıda. Yine e, iyi sayılır. Hemen bakıyoruz yine şirketin piyasa defter ortalaması da bir kırk yedi ile şöyle bantlar varsa yine bir ortalama seviyelerde e, piyasa defter ortalaması var şirketin. E, Korsa'da da durum bu şekilde. E, umarım e, faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. E, tüm şirketleri incelemiş olduk. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca e, katıldan da destekte bulunan arkadaşlar için birçok e, paket yine mevcut. Bu hususta ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de e, kanalın daha iyi e, şartlarda gelişimi için destekte bulunmuş oluyorsunuz. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.